Ömrümün manası, hayatımın gayesi. İtiraf etsem etmesem de bunca yıl acaba bu sevgiye değer miydi bu dediğim. Ama yine de ruhumdan söküp atamadığım kalbimin hicran yarası, hicran yarası. Keşke de o yılları hiç ama hiç yaşamamış olsaydık ve de izleri bugüne taşınmamış olsaydı o günlerin. Keşke de o bakışlarda hiç ama hiç birleşmemiş olsaydık ve ruhumu yerinden sökmemiş olsaydı o güzel gözlerin, o güzel gözlerin. Ömrüm, ömrüm, hiç mi manası yok, hiç mi anlamı yok duydum bunca feryat, bunca haykırışın? Kimdir be bu, kimdir, kim? Hangi nedendir seni benden böylesine uzak tutan? İzahı ne böyle duyarsız davranışın? Gittiğin günden beri öylesine koptum ki hayattan, tutunmak öylesine zor ki yaşama. Ah, ah, bir bilebilsen nasıl canıma yeniden can gelir. Nasıl mutluluğa kavuşurum bir anda çıkabilsen karşıma, bir anda çıkabilsen. Biliyor musun kaderim? Bunlar değil, bunlar değil beni her an ağlatan, zamanlı ya da zamansız ta derinlerden hıçkırtan. Bunlar değil güzel varlığım, vallahi bunlar değil, bunlar değil bana her gün en acı ölümlerden de beter ölümleri arattıran. Hani şu bilinmemezliğin, şu cevapsızlığın yok mu? Hani bunca haykırışlarıma tek bir yanıt dahi vermemezliğin, suskunluğun yok mu? Beni çıldırtan işte bu, bu, bu. Budur çocuklar gibi her an ağlatan. Buradayım, hayattayım diye bilmek bu kadar ağır, bu kadar zor mu? Bu kadar zor mu? Öylesine ürpertiyor ki beynimdeki endişelerim, duyduğum korkum. Ya sen bu dünyada değil misin? Ömrüm, hayatım, varlığım, ruhum. Yok yaşıyorsan eğer, bu ne kin, bu ne öfke, ne yaptım ben sana, ne, ne, ne?
Allah'a reva mıdır böylesine zulmetmen ölürcesine seni sevene? Biliyor musun kainatım, bu aşkın sırrını öğrenen belki beni suçlayacak, belki de ayıplayacak. Hatta kendi değer yargılarınca yargılayıp belki de bu insan cehennemliktir diyecek. Varsın desinler be. Ne çare ki herkes her şeyi biliyor, biliyor da bilmiyor ruhumun fırtınasını, kalbimin ağrısını. Herkes her şeyi hissediyor, hissediyor da hissedemiyorlar yüreğimde yarattığın o yangının sonrasını. Beni bir tek sen anlarsın, sen, sen, sen. Ne çare ki sen ya bu dünyada değilsin, bilmiyorsun ruhumda yaşanan azabın zerresini. Ya da kalbin taş kesilmiş, insafsızca karartıp duruyorsun her gün. Hayatımın umut çırasını, varlığımın yaşam çırasını.